Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, abla bekle. Our Empire oynayacağız. E, neyse. E, bu oyun şimdi e, ülkeler arası oynanan bir oyun. E, bekle. Ha, tamam. E, bu oyun ülkeler arası oynanan bir oyun. E, burada kayıt başladı mı? Ha, başlamış. Tamam. Bu oyun ülkeler arası oynanan bir oyun. Hemen size göstereyim. Hmm, bıt bıt. Bu arada ben bunu uygulamadan yükledim bu şey bilgisayar oyunu. Haberiniz olsun yani gerçek bilgisayarım normalde yok. Bu. Bu Our Empire normalde ama bunun bir de prosu var. Ben Android oyun kulüpten indirdim. Bunun normalde bu paralı. E bir de ben bunun hilesini yükleyecektim ama Android oyun kulüpte varmış da öyle diyorlardı. Ben bulamadım neyse. Biz hilesiz basın. Ben normalde önceki kayıtta yaptım ama kayıt kapandı. Neden ben de bilmiyorum. Valla e, galiba oyunun müziğinden telif yedi. Ya kapandı. Anladınız. Şimdi load game. Bakın birinci slot burada hatta var. Girelim. Hmm. Gülünecek bir şey değil ya.
Sen bile gülmüşsün ama.
Aa, bu benim önceki dünyam. Neyse arkadaşlar bu dünyamda devam edelim. Şimdi ee, şimdi burada İsrail var. İsrail e, pi, <clears throat> o, o var işte. Sonra bir de burada Jordan mı Jordan mı bu bizi sevmeyen birisi. Şimdi arkadaşlar oyunun mantığı şu. Buradan var diyorsunuz, savaş açıyorsunuz. Sonra bakın şurada genişlet tuşu var ya, buna basıyorsunuz, buraya savaş yüzde doksan kazandınız, aldınız bölgeyi. Sonra gidiyorsunuz İsrail Hristiyan sevmiyorsunuz. Ee, ee, bunu gönderiyorsunuz. Sonra yaptınız. Hoppa, hobiş, hobiş. Bitti, kapat. Ülkeler yok artık. Sonra geliyorsunuz şuradan yapı kuruyorsunuz. Bakın. Mesela e, bak bu para yapıyor. Şuradaki en şu. Şuradaki bastığım bakın. Şu yemek. Bu da silahlar yani silahla ilgili falan şeyler. O tür. Mesela bizim şu an bu Türkiye'yiz biz. Bir şuraya bakın yani. Biz buradayız yani. Anladınız. Burada İran var. Şurada Irak var. E, Suriye mi? Biz şu an Suriye'ye mi bakıyoruz? Burada Suudi Arabistan var. Şuradan bilmediğim şey var. Burada Ezip.
Burası Mısır mı? Herhalde Mısır. Bilmiyorum. Şimdi e, şuraya şöyle bir şey gönderelim. E, bir de bizim daha teknoloji gelişmedi değil mi şuradan? Applicate'i attığımızda şuraya gir. Demir. Arkadaş orada ben önceden gemi atmayı bilmiyordum. Hala atılmıyor. Da öğreniriz, boş ver. Şimdi galiba... Ha, dur bir dakika. Ha, biraz daha gelişmemiz lazımmış galiba. Galiba öyle diyor. Benim çok İngilizcem iyi değil. Hatta neyine o kadar da şey. Ay. Şimdi e, buradan tekrar şunlara hak verebiliyorsunuz. Mesela mesela bak hak geldi diyelim ya. Bir de bunun şöyle bir şey var. Mesela hak geldi gördüğünüz gibi. Şunu şöyle iyi. Ama dur bir dakika. Oo, en iyi yere geldik şu an. Mükemmel, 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 mükemmel. Tamam. Mesela şimdi mektuplara bakın. Mesela bak burada savaşlar mesela bak. Ee, kardeş ülkemiz Azerbaycan İran'la savaştaymış mesela. Ee, bunu gözüm. Mesela biz bak şurada bizim savaştığımız yerler var mesela. Ee, gördüğünüz gibi burada savaşlar, bütün her şey burada bulunuyor. Mesela şimdi e, bu ne? Irak mesela bu. Buraya var dediğimizde şöyle yaptığımızda tada burası mı? yüz elli. Oha. Vallahi gidiyorduk az kalsın. Şöyle F B I'larla da. Uuu. İnsan gerisi iner. Ama zaten alamaz ki. Alamazsın değil mi? Mal çocuk. Ay orada aşağı. Şöyle. Aa, aa, aa. Neyse biz şöyle yapar. Buraya bak. Abi biz neden o çok ucuz atlatıyoruz yani böyle durumlarda? Nasıl yani abi? Bir pok anlamadım. Şimdiden söyleyeyim biz bittik diyebiliriz. Hayır aslında bitmedik.
Oğlum Türk'ün gücünü Türk'ün gücünü göreceksiniz birader siz. Birader siz çok kötü bir şey yaptınız şu anda. Siz aşırı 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 ama aşırı ama aşırı bir durum yaptınız şu anda. Bu da durum bize bulaşmak yani. Bak biz Türk'üz yani, anlıyor musunuz? Biz deliyiz. Ya. Yani biz buraları bir dalsak var ya, yani bu harita kaplanır. Sonra hoş olmaz. Ellerinin sözü budur. Adam olabilirsiniz. Tek çözüm bu. Hı hı. Aynen. Hı hı. İyi. Şimdi senin hakkın var. Değil mi? Var sandım. Sen ne de olur. Sen de bu kadar var. Sen de şu kadarcık var. Tamam. Yes de. İlla bir yer alacağım. Ciddi misin sen? Yani almak yerine kaçtınız mı? Peki abi. Yani. Tamam. Buraya bir tane bekçi çağıralım. Hmm. Şöyle bunlardan. Orada arkadaşlar e, bu şey galiba P C'de oynanıyor mu bilmiyorum ama belki oynanıyordur. Orada arkadaşlar kahve içiyorum. <laughs> e, şimdi ne yapabiliriz? Adamlar buraya factory kurmamış. Ben şuraya factory kuracağım. Factory dedi. Fa değil. O anlamı karıştırmış. Şimdi aha upgrade. Oh oh sonunda. Tamam. Yavaş şu Kıbrıs'a saldıracağız. Belli etmeden. Şimdi biz hak gelecek. Buradan direkt Kıbrıs'a savaş açıp oradan devam edeceğiz. Bu Irak'ı bir batıralım ama. Oo. O almış ama. Öyle de bir durum var. Abi biz biraz... Sen Azerbaycan'la arkadaş mısın? Abi bu da arkadaş ya. Ne yapacağız? Oğlum Suudi Arabistan'la da savaşta. Güzel güzel. Güzel. Gürcistan. Gürcistan. <laughs> Ay. Oo, Gürcistan Er Erme Ermeni diye bir şey kalmamış haritada. Ermeniler bakın normalde burada Ermeni diye bir şey kalmamış. Hepsini batırmışlar mübarek. Aferin.
Altta bir yer gidecek ama değil mi? Altta da gitti değil mi? Şimdi bittik değil mi? Şimdi bittik değil mi? Adamsın lan sen Suudi Arabistan. Adamsın oğlum sen. Adamsın. Oğlum ben de diyorum alırlar alttan diye Suudi Arabistan aldı. Neyse burada zaten minicik bir yer kaldı. Bunlar tek bir hakkıyla asker çağırabiliyor sadece. Artık esela yani onların işi. Sıkıntı yok. Yine annem geliyor. Hihi. Hey. Şimdi şurada hak yap. Güzel güzel çoğu yeri kazandık yani. Bu videoda iyi. Ama bakalım daha sonraki videoda e, ya bu sırada Irak ve Irak ve İsrail savaşları oldu. Onun dışında olmadı. Tamam. Abi hemen şu ülkeyi de batıralım. Joint var diyorum ya. Geç abi şu ülkeye. Bu ülkeyi de bilmiyorum. Ama saldırıyorlar. O bak. O bak. Tamam burasını da aldık. Şu anda harita böyle. O Suudi Arabistan'ı alabilirim aslında. Almaya çalışsam ama Suudi Arabistan da yani bize bayağı normalde katkıda bulunuyor. O yüzden Suudi Arabistan'a bir şey yapamam ben. Şimdi şuna var. Evet, daha iyi. Okey. Ee, kanka şimdi Kıbrıs'ı da aldık. Okey. Güzel ya. Gürcistan ay Gür. Ben bunu neden yanlış söylüyorum? Gürcistan'a saldırabilir miyiz? Saldıralım mı? Bakalım. Şuradan genişletmezlerse saldırırız tabii ki. Tamam oraya geçti. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bakalım abi. Tamam abi. Güzel. Gürcistan'a şu anda saldırabiliriz. Çünkü askeri çok güçlü değil şu an. Çok güçlü değil değil mi? Çok güçlü değil. Hemen güçlü değilken alalım. Tamam. Hemen şuradan hakkı getir. Bak hemen asker oluşturacak.
Abi senin askerin var mıydı? A a a a. Hı hı. İyi, şimdi bizim işimiz biraz zorladık gibi. Zorlak çıktık, zorlak çıktık, zorlak çıktık, bum bum. İyi bari bizim tarımımız falan, yemeğimiz çok iyi. Tamam abi, şu an çok iyiyiz. Bizim ekonomi, ekonomik falan durumumuz mükemmel. Gerçekte öyle değil ama neden öyle değil? Şu annem geliyor yine. İyi. Hmm. Hmm. Hı. Tamam. Şimdi. Hmm. Ay. Şu anda Ermenistan tutuyoruz. Evet abi. Hmm, hmm, hmm. Tamam. Son bir şey kaldı zaten. Şurasını batırdık mı artık e, Gürcistan diye bir şey yok. Kalmadı yani. Ne funny. Altı yıldız. Tamam abi ya. İyi, şunu da al. Azerbaycan'a ben büyük ihtimalle yani alırım ben Azerbaycan'ı. Çünkü oyunu birleşme diye bir şey yok. Yani Azerbaycan öylece birleşmiş sayılıyoruz. Ama bir de bunların askerleri çok güçlü, evet. Bunların askerleri bir de aşırı güçlü. Hmm. Neyse o zaman biz bu videoyu burada bitirelim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda bu oyunu oynadık. Minecraft'tan biraz sıkıldım. Ama arkadaşlar şunu bilin, sonraki videom Minecraft olacak. Belki Minecraft videosundan sonra, yani sonraki bölümden sonra e, bu oyuna devam ederiz. Yunanistan'ı batırırız sonra. Yani batırmaya çalışırız. Bir de arkadaşlar ben geçen sefer Yunanistan batırmaya çalıştım. Büyük saldırdılar bana. Yani Türkiye neredeyse yok oluyordu. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.